Rıza değişti. Derinlemesine bir top. Offside beklentisi var. Devam diyor karşılaşmada hakemi. ikiye bir geliyor Huğluspor. Şimdi Rıza değişti. Yerden bir şut ve gol. Durmuş Ali Sürer. Az adamla yakalandı Üzümlüspor savunması. İlk kez hata yaptı Üzümlüspor savunması. Bu hatayı affetmiyor. Durmuş. Farkı ikiye çıkarıyor ve üç birlik üstünlüğü ele alıyor sevgili futbol severler. Samet Alıcı. Samet yerden bir orta, top ağlarda gol. Metehan Vurucu. Dakikalar kırk ikiyi gösteriyor. Skorda denge var sevgili futbol severler Beyşehir'de. Metehan Vurucu bir kez daha sahneye çıkıyor. Bu ön direğe doğru ters bir vuruş. Bu hatayı ve bu hata yine Durmuş Ali Sürer. Yine Durmuş Ali Sürer, top ağlarda gol. Hatalar zinciri devam ediyor Üzümlüspor savunmasında ve bu hatalar